Günaydın. Yeni bir günden herkese merhaba arkadaşlar. Biz Beren'le okula gittik. Beren'in karnesini aldık. Oradan hemen bir eşimin yanına uğradık. Karnemizi göstermek için. Şimdi eve geldik. Zor zapt ettim. Havuz açılmış. Hemen koşa koşa aşağıya indi. Ben de hızlıca zaten sabah kahvaltı yaptık. Çok hızlı bir şekilde evden çıkmıştık. dokuz buçukta karne alınacaktı. Ee, o yüzden ev olduğu gibi duruyor. Şimdi hemen hızlıca bir evi toplamaya başlayacağım. Şu üstümü bir değiştireyim. Rahatlayayım. Hava gerçekten sıcak. Bugün de zaten akşam yazlığa gidiyoruz. Yazlığa da götüreceklerimi de e, ayarlamam lazım. E, oraya buharlı makineyi de götüreceğim. Onun temizliği gerçekten daha iyi oluyor. Bir de diğer dikey süpürgeyi de götüreceğim. Onunla daha kolay temizlerim diye düşündüm. Çünkü orada bayağı bir iş var. E, teller falan var. Telleri e, hani yerinden sökemezsem, yıkama zor olursa diye dedim en azından üstünden buharla, buhar tutarım. Buharla geçerim. Koltukları falan, halıları falan kaldıracağım oradaki. Onları yıkamaya göndereceğim. Böyle güne o zaman başlayalım. Temizliğe e, hızlıca mutfaktan başlayayım. Daha sonra diğer odalara doğru yol alır. Şu makineyi temizleyeyim önce bir.
Tamam, mutfak bitti. Şimdi diğer odalara hızlı bir şekilde giriş yapayım. En son her yeri kapatayım. Serinleyeyim. Hemen hızlıca şu açık renkleri de makineye atayım. Onlar da yıkansın. Akşama kadar kurusun. Aldığım bir şeyi yıkamadan asla giydirmem. Çünkü sonuçta hepsi tekstil ve yerlerde sürünerek dikiliyorlar. Bence o yüzden mutlaka yıkamak gerekiyor. Şöyle lekeli olanlara bakıyorum. Lekesi olan varsa hemen şu e, leke çıkarıdan şundan sıkıyorum. Makineye atıyorum. Tamam, şimdi biraz e, sodomatik ekleyeceğim. Sabun tozu da ekliyordum ama sabun tozum bitti. Almayı da unuttum. Hemen hızlıca makyajımı yapayım. Beren de arkadaşına gitti. Aşağıda onu da alacağım. Oradan da bir A V M'ye geçeceğiz. Beren'in mayosu küçülmüş.
Beren'e mayo bakacağım. Ben kendime böyle e, rahat kullanabileceğim yazın yazın rahat kullanabileceğim tarzda e, şortlar bakmak istiyorum. Bakalım bulabilirsem alırım ki inşallah bulabilirim. E, yani şey Optimum'a gitmeyi düşünüyorum. Optimum'da Lefties var. Açıldı. Yani baya baya oldu açılalı. Ama ben daha önce oraya gitmedim. Ee, geçen bir arkadaşla girdim. Baktım güzel şeyler görünüyor ama benim vaktim olmadığı için çok da fazla bakamadım. O yüzden hemen hızlıca hazırlanayım. Ee, bir de kapatıcı olarak göz altına şu renk süreceğim. Bakın. Bakalım gerçekten şey bir etkisi olacakmış böyle e, güzel bir kapatma etkisi olacak mı? Şimdi hemen fondötenimi süreyim. Hava aşırı sıcak. Neyse ki A V M kapalı. Geçen gün bir tane A V M'de bir mağazaya girdim. Aman Allah'ım, içerisi o kadar sıcaktı ki. Dedim bu çalışanlar nasıl nefes alıyorlar? O kadar kötüydü içerisi. Ve inanılmaz derecede havasızdı. Çok kötü kokuyordu. Mesela ben e, hızlı bir şekilde makyajımı yapayım. Sizi çok fazla sıkmadan, zaten neler kullandığım belli yani, hani az çok. Çok detaylı farklı bir şeyler kullanıyor muyum? Kullanmıyorum. O yüzden göstereceğim bir şey yok. Buraları böyle hafif hafif hızlandırayım. Müzik ekleyeyim. O şekilde geçiştirelim.
Ocean blue, I came home for you. Cut my hair in the dress that you wear. Don't you leave, now it's my time to go. I'll be waiting while you're not alone. You know me, I won't be surprised. If you leave, I'll wear a disguise. Darling, don't You wait for me. Tonight I won't be coming home for tea. Ocean blue, I come home for you. Cut my hair in the dress that you wear. Don't you leave, now it's my time to go. I'll be waiting while you're not alone. You know me, I won't be surprised. If you leave, I'll wear a disguise. Darling, don't you wait for me. Tonight I won't be coming home for tea. What do you want? What do you want? What do you want? What do you want? Ocean blue, I came home for you. Cut my hair in the dress that you wear. Don't you leave, now it's my time to go. I'll be waiting while you're not alone. You know me, I won't be surprised. If you leave, I'll wear a disguise. Darling, don't you wait for me. Tonight I won't be coming home for tea.
Wear. Don't you leave now, it's my time to go. I'll be waiting while you're not alone. You know me, I won't be surprised. If you leave, I'll wear a disguise. Darling, don't you wait for me. Do not.
Şimdi makyajım bitti. Hemen şöyle saçımı falan bir toparlayayım. Bilmiyorum saçımı falan nasıl yapacağım. Ee, ona bir bakmam lazım. Emin değilim yani. Bu kolye kalır mı gider mi ondan da emin değilim. Ve hemen hazırlanmaya, bir tamamlanmaya geçelim. Oje sürecektim. Ayaklarıma sürdüm ama ellerim kaldı. Neyse. Hazırım. Kızımı da çağırayım. Biz artık A V M'ye gidelim. Tabii en son ne giydiğimde kombini size göstereceğim. Ve ben hazırım. Ee, kombini değiştirdim. Üzerime şöyle bir şey giymeye karar verdim. Hazırım. Sadece hani kolye olarak bunu mu taksam yoksa böyle farklı bir şey mi taksam, gold mu taksam onun yerine, onu bilemedim. Ama böyle de bence gayet iyi oldu. Bence hazırız. Yazlığa geldik. Balkon şöyle berbat durumda. Masanın üstündeki tozu görüyorsunuz. Hemen bunlarda örtü vardı. Onlara kaldırdım. Altıda mıymış? Şimdi şöyle hemen hızlıca ben bir balkonu yıkayayım. Günaydın. Yeni bir günden herkese merhaba. Saat sabah sekiz buçuk. Şimdi balkonun minderlerini hemen ben şöyle yerleştirdim. Akşam yıkamıştım burayı ama yani böyle tekrar yıkar mıyım bilmiyorum da yani yıkamaya da biliyorum çünkü yarın değil diğer gün Adana'ya geri döneceğiz. Zaten tertemiz oldu ama şu sineklikleri yıkamam lazım, temizlemem lazım. Bunları nasıl çıkartırız bilmiyorum. Çıkartabilir miyiz? Çıkartamazsak da buharlı temizleyiciyi getirdim. Üzerinden şöyle silmem lazım. Çünkü bunlar bayağı bir kirlendi. Şöyle birazcık yaklaştırayım ama belli olmuyor. Çok kirlendi.
Öyle yani. Şimdi uyanmalarını bekliyorum. Onlar uyansınlar. Uyandıktan sonra da şuraya güzel bir kahvaltı hazırlayacağım. Ee, size şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ee, şimdi burada, e, sivrisinek çok fazla olduğu için ben sürgülü teli tamamen şöyle balkonu kapattırarak yaptırdım. Bu da size fikir olsun. Çünkü, e, şu kısma yaptırsam anlamsız olacak. E, bu sefer biz balkonda oturamayacağız. Balkonda oturamadıktan sonra ne anlamı var? O yüzden de buraya şöyle dört kanatlı sürgülü olacak şekilde sineklik yaptırdım. Herkes cam balkon zannediyor. Uzaktan göründüğü zaman da böyle cam balkonmuş gibi görünüyor ama sineklik bu. Ee, böyle alanlarınız varsa, balkonunuzu değerlendiremiyorsanız, kullanamıyorsanız yazın kesinlikle bu şekilde yaptırmalısınız. Ben iyi ki böyle yaptırmışım diyorum. Çünkü bu şekilde kullanmak çok daha mantıklı. Size şöyle evin son halini göstereyim. Yani ev tam bir <laughs> savaş alanı gibi. Acayip yoruldum. Temizlik yaparken çekemiyorum. İnanır mısınız, berbat durumdayım yani. Perdeleri tüm çıkarttık. Perdeleri yıkadık. Hatta bir tanesi bitti. Ay yoruldum. Şöyle sepette asılmayı bekliyor. Tozu aldım. Ee, süpürdüm. Şimdi yerleri sileceğim. Süpürgenin de şarjı bitti. Diğer kablolu süpürgeye geçeceğim. Balkon. Balkon kaç defa yıkandı? İnanın hatırlamıyorum yani. En son şu telleri yıkadık. Ama şu büyük telleri çıkartamadık. Onu da çıkarsaydık çok iyi olacaktı. Daha şu camların silinmesi lazım. Koltuklardaki koltukları silmem lazım ama onları muhtemelen buharlı makineyle üstünden geçeceğim. Yastık kılıfların hepsi sökülecek, yıkanacak. Ee, bu üçüncü posta şimdi yıkanıyor. Diğeri de diğer perde de burada bekliyor. Daha renkli perdeler var. Çamaşırlarım vardı. Onları serdim. Önce şu banyoyu, tuvaleti yıkayacağım. Sonra buradaki tuvaleti yıkayacağım. Ebeveyn banyosundaki banyoyu, tuvaleti gece yıkadım. Çocuk odasının kapısını kapattım. Orayı en son temizleyeceğim. Orası tam bir Allah'lık yani. Makinem bitti. Onu yerleştireceğim. Yani ben de son durumlar böyle. Yani senede bir defa detaylı derin bir temizliğe giriyoruz. Yalnız bir gün sonra da gideceğim. Yani evi temizleyeceğim <laughs> ve gideceğim.
Bu da enteresan. Önce Adana'ya gideceğim, sonra yaylaya gideceğim. Yaylada kalacağım biraz. Daha sonra geliriz. Geldiğim zaman sadece bir süpürür silerim. Şimdi yerleri e, silmem gerekiyor da neyle silsem bilemedim. Yani buharlı makineyle mi silsem, Vileda mı yapsam? Neyse, ben hemen şu yeri de bir sileyim de aradan çıksın.
Ocean blue, I came home for you. Cut my hair in the dress that you wear. Don't you leave, now it's my time to go. I'll be waiting.
Efendim? Ya yutma. Hadi yüzerek gel hadi bana doğru. Göreyim seni. Bana doğru yüzsene. Evet.
Günaydın. Biz eve geldik. Kahvaltımı yaptım. Şöyle bir de çay içiyorum. Ee, çayımı da içeyim. Sonra kaldığımız yerden devam edelim. Şöyle bir mutfağı toparladım. Buzdolabının içindekilerin bazılarını çıkarttım. Şöyle göstereyim. Çekmece işlerine sonra gireceğim. Önce hemen hızlıca şöyle şurayı bir temizleyeyim, toparlayayım. Çünkü birkaç gün sonra yaylaya gideceğiz. Biraz dağılmıştı da bozulanları falan atacağım. Onlara şöyle hızlıca ben bir bakayım. Şöyle bir sileceğim sadece. Üstünden geçmiş olacağım.
Aklım Beren'de kaldı. Ben şöyle bir gideyim de bir bakayım havuzda ne yapıyor. Kenarlardan yüz dedim ama yani çocuk yani çok da güvenmiyorum. O yüzden hemen bir havuza bakayım, geleyim. Ben hızlıca hemen yemek yapmaya başladım. Yemek de şöyle, e, dünden bezelyem vardı zaten. E, onun yanına bir mercimek çorbası yapayım diye dedim. Önden soğanla salçayı kavurdum biraz. Mercimeği ve patatesi ekledim. Şimdi suyumu da ilave edeyim. Hı, tamam. Biraz bunlar böyle özleşsin. En sonunda baharatlarını ilave ederim. Zaten kimyon varsa nane. Benim kuru nanem bitmiş. Bu pişmeye başlasın.
Bir taraftan da robota evi süpürttürüyorum. Artık videoyu da burada sonlandıralım. Bayağı uzun bir video oldu bence. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.